Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Thor'u geziye çıkaracağım. Amcamların 3 yavru köpeği de, Duman'ın yavruları da, yani Duman'ın torunları da şu anda sürüye gitmemişler. Ben de bir Thor'u onların yanına doğru götüreceğim. Thor'un cesaretini ölçeceğim. Bakalım Thor nasıl bir tepki verecek. Orada görüşürüz arkadaşlar. Şimdi Thor'u çözdüm. Thor zaten kendini bayağı bir topladı. Hadi Thor, gel oğlum. Bakalım Thor'un kendi emsallerine karşı tepkisi nasıl olacak? Ya zaten çok yaklaştırmayacağım. Sadece karşıdan. Öyle birbirlerine tepkilerini merak ettim. Değil mi Thor? Hadi oğlum. Gel. Hadi. Oğlum orada bir şey yok yok. Ne kokusu alıyorsun sen yine? Hadi gel. Böyle yukarı çeşmeye doğru gideceğim. Bugün oradaydılar köpekler. Bakalım. Arkadaşlar gördü torunları. Şu anda hiç çekinme mekinme yok. Bayağı bir cesaretli. Tepkisini de gösteriyor. İkiye karşı şu anda tek başına. Hiç korkmayan bir şekilde üzerlerine gidiyor. Bakın arkadaşlar hiç iki tane havlıyor, hiç umrunda bile değil. Yani hatta üç oldular. Hayır. Üç tane oldular. Arkadaşlar bunlar Thor'un emsallılar. Yani Thor'la aynı yaştalar. Yani ay olarak aynılar. Hayır. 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 Tamam. Arkadaşlar hiç üçünden bile korkmuyor. Gel. Hayır. Ne var? Ne oldu?
Adam Kaldı mı nerede?
Gel. Thor. Hadi gel. Thor.
Kaldırmış. Adam fidan gibi ya. Adamın boyunu aşmış yalnız.
He, he. Tabii tabii.
Köpek köpek.
Kalkıyor böyle.
Horrak, horrak gidiyor derste.
Hadi Thor.
Bu yavru hani. Gel oğlum.
Gel Thor gel.
Bu Aziz.
Heh.
Efendinin eşeğini kapıyı kırmış, eşeği içeriden almış abi.
He, köyde ayı götürmüş dediler. Köyün içinde ahırda götürmüş.
Kapıyı kırmış. Ahırdan eşeği almış.
Arkadaşlar görüyorsunuz burada ayılar kapı bile kırıyor. Hayır Thor.
Dün gece mi ne?
Allah Allah.
Hadi gelin gezelim hadi. Alıştılar birbirine bunlar yavru olduğu için. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Sefus gel. Arkadaşlar bu Duman'ın oğlu. Onlar Duman'ın torunu. Duman'ın oğlunun yavruları. 3 tanelerdi bakın gördünüz. 3 köpeğin arasına korkusuz bir şekilde girdi. Ya zaten bu kadar bunun cesareti böyle olmasaydı zaten ayıya da geçen girmezdi. Ya ben Thor'dan çok umutluyum. Gerçekten Thor yani efsane bir köpek olacak. Yaşına girdikten sonra yani benim artık hiçbir korkum kalmayacak köyde. Yani bu yanındaki Şerkan'la birlikte ayıyı da yıkarlar, kurdu da yıkarlar yani. Kesinlikle yani ben köpeklerime sonuna kadar güveniyorum. Hele de Thor'la Şerkan'a. Yani genç köpeklerime Zifir zaten kurtçulluk testini fazlasıyla kanıtladı. Sizler de gördünüz. Yani şu anda Thor da cesaretini fazlasıyla kanıtladı. Bunca köpeğin arasına görüyorsunuz. Hepsi de ondan. Yani bu yavrular arkadaşlar Thor'dan büyükler ay olarak. Ama Thor tabii ki özel beslediğim için onlardan daha iri. Hayır Thor, Thor gel, Thor gel, Thor hayır. Hayır. Thor bak bak böyle şeyler yapma oğlum. Bunlar tehlikeliler biliyorsun. Bir şu Thor'la cüsse olarak aynı. Ama yani kesinlikle Thor hiç cesaretinden ödün vermiyor bunlara karşı. Değil mi Thor? Ne var orada? Her yere de meraklı bir şekilde bakıyorsun Thor. Arkadaşlar bu yavrular da biliyorsunuz kışın ahırda beslediler. Biz de Thor'u içeride besledik. Yani biz koyunların içinde baktık. Onlar da tabii ki koyunların içinde baktılar. Ama tabii ki ben et ağırlıklı beslediğim için Thor'u. Thor biraz daha bunlardan kemikli ve iri.
Benim maksadım Thor'un cesaretini burada sizlere göstermekti. Bir de amcamın bu yavru köpeklerine köpeklerimiz alışırsa büyük köpeklere o kadar çok fazla olay çıkaracak köpekler değiller. Yani bu yavrular genelde böyle saldırganlık tavrı falan gösteriyorlar ve köpekleri kışkırtıyorlar. Bakın zaten gördünüz, Thor'u ilk gördükleri zaman da hemen saldırdılar Thor'a. Ama yani Thor eğer ki pasif davransaydı, korksaydı onlar direkt Thor'un üstüne saldıracaklardı. Ama Thor pasif durmayınca mecbur geri çekildiler. Yani burada da onlar anladılar yani liderin kimin olduğunu. Yani çünkü biliyorsunuz köpekler kendilerinden güçlü olan köpeğin liderliğini hemen anlayabilirler ve ona itaat ederler. Thor da bence yaşına girdikten sonra bu köyde kesinlikle bütün köpeklere üstünlük kuracak tam bir babasının oğlu. Yani zaten bunu ayı testinde kanıtladı. Yani çünkü Duman da böyleydi. Duman 1 yaşındayken ayıyla dövüşmüştü ve ciddi yaralar almıştı. Ve Thor da görüyorsunuz 7 aylıkken yine ayıya karşı büyük bir tepki gösterdi. Yara da aldı. Ciddi ciddi de yaraları vardı biliyorsunuz. Yani şu an gerçi Thor'un durumu bayağı bir iyi. Yani yaraları da düzeldi. Bir şu göğsündeki yarası var Thor'un. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Çünkü artık yara kapanmak üzere. İlaçlamasını da yaptım, bakın şurada. Çok ciddi büyük bir yaraydı arkadaşlar. Yani nasıl pençe vurmuşsa yarmıştı göğsünü komple. Hayır. Afacan üçlü sizi. Bu sizden korkmuyor ki yani, siz sanıyorsunuz öbür korkak köpekler. Ne oldu? Sesiniz soluğunuz kesildi. Gel Thor. Gel oğlum. Arkadaşlar böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.